Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte...
Bugün oyun burada oynuyoruz.
Ya sus bir ya.
Bugün abim gidiyor.
Elisa. Elisa sus bir sus.
Bugün abim.
Lan bir sus bir. Elisa döveceğim seni. Baba annem Elisa'da oyun hamuru var.
Tamam.
Tamam tamam hemen. Bugün CS2 oynayacağız arkadaşlar. Bir tane bir telefondan çekiyorum. Heh. Bir tane bir telefondan çekiyorum. O yüzden benim için zor olacak. O yüzden başlıyoruz arkadaşlar. Şu teröristlere geçmek zorundayım. Bu video için çok uğraşacağım. Gece 12 şu an saat. Size nasıl göstereceğim bilmiyorum ama. Bir dakika saat vardı. Bir dakika. Allah bismillah. Bakın. Ama bu bozuk çalışmıyor. Saatim yok. Tablet nerede? Tabletten göstereyim.
Burada yok.
Tabletten göstereyim. Çabuk hadi. Nerede tablet? Hı. Bakın arkadaşlar.
Abi gel.
Burada yazdı az önce görmüşsünüzdür.
Oldu. Oldu.
Maça başlayalım arkadaşlar. Biraz kasıyor çünkü bilgisayarım kötü. O yüzden yorumlara laf etmeyin, sıçarım ağzınızı. Hop. Oo, aldım. Şurada bir daha var. Ama o benden değil mi? Terörist değil mi oğlum o?
Tüpleri aldım.
Ben neredeyim?
Aldım.
Ben hangisiyim?
Bunu da alalım.
Bir dakika bir dakika.
Yapalım yapalım. Haydi dostlar, merhaba.
Çok geziyorum ben ya. Dur bir. Videonun başlığı şey olacak aslında. CS2'de oyun. Anladınız. Tövbe tövbe. Küfür etmeyeceğim.
Babam evde bu arada.
Biliyorum Elisa ya. O kadar mal değilim. Şurada bir adam var. Geber. Tamam geberdi. İkinci anın. Biri telefondan çekiyorum. Biri annemin telefonundan çekiyorum. O yüzden zorun olursa söyleyin. Masa, ay bilgisayarın masaüstü. Kamerası da alacağız. Geber. Evet, öldü lan. CSGO mu bilmiyorum ama.
Abi butonu tut için zaten.
Bu arada böyle video gelmesini daha çok istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ya adam benden bana vuruyor. Nasıl bir şey bu? Dürbünümüz var. Geberdim arkadaşlar. Şurada biri var. Alın onu.
Burası.
Geri gidelim.
Burada bir vardır.
Sus sağ. CS ,2 oynuyoruz ha. CS ,2 paralı mı? Yorumları yazın. Onun daha dürbünü açamadım. Oğlum seni bulacağım. İyi İslam. Bunu oyunu ölmeyeceğim lan. Sana inat öl. Neyse devam ediyoruz. Bu maç sadece. Herkes niye bana düşman?
Ünlü.
İşte sniper'ı. Ya adam benim duvarın arkasından nasıl vurabiliyor? Çıldıracağım. Maç bitti arkadaşlar galiba. Evet 25, 24, 23. Bu arada çok uğraşacağım bu video için. Geber. Of çok iyi vurdum. Alıştırma yaptım. İşte biri var, silah gördüm. Yok muymuş? Lan ne oluyor he? Rusya biri geldi arkadaşlar. 3, 2, 1. Bitti.
Lan ne yapıyorsun?
Dans ediyorum. <laughs> Alper, Eymen, Amı göz canavarı, Turser, nokta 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 nokta, Marco, Alper, Baba Piro.
İyi Apurdular.
Lan bana yok mu? Lan bana...
Sana ay paramı yok. Çünkü da.
Ben oynamayacağım. Ya da oynayacağım. Ya. <laughs>
Ağlamayın ben de yaptım.
Bir şey diyeceğim. Bunu takınca nasıl oluyorum? Ya bir dur bir dur. Şunu takınca. İyi miyim böyle?
Tut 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 gibi oldu.
Ne alaka ya? Saçım uzun.
<laughs>
Benim suçum mu? Saçım uzun benim sana.
Hadi. Ağzlarımı bir tatlı.
Haydi ben şurama bir geçti. Arkadaşlar ya saçım çok uzun benim.
<laughs>
Saçımı kestireceğim. Şaka şaka kestirmeyeceğim.
Hayır, hayır, hayır.
Saçım çok iyi, herkes seviyor.
Hayır, tutun bu arada çok kötü.
Şöyle yapacağım. Hadi kardeş. Sıradaki maçı bekliyor. Hadi o zaman kanka. Kanka.
Hadi bakalım anti.
Bak bana hiç vermemişler. Marco'ya vermişler. Baba Piro Miro. O kim lan? Ben Eymen. Eymen'i VV'yim ben arkadaşlar. CS2'de gelin. VS atalım. Oynayalım beraber arkadaşlar. İstek atın bana. Gösteririm hesabı da zaten. Kaç dakika olmuş? 6 dakika.
Evet, 6 dakika olmuş.
Ne yapayım?
E, e, e. E, e, e.
Bir kere göstereceğim arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar, kamera nasıl yorumları yazın.
Lan telefon nerede?
Hadi daha. Ha, çıkacağım ben geri. Bu ne ya?
Orada bir tane daha telefon.
Çıkacağım. Bu arada videoda şurada göreceksiniz beni. Bu arada şurada abone ol butonu çıktı. Oradan abone olabilirsiniz. Daha doğrusu kanalıma. Arkadaşlar 7 abone lan. Heh. www.bomba.bomba <laughs> Ne yaşıyorum ben onu bilmiyorum. Sen ne yapıyorsun Elisa ya? Oyun hamuru oynuyor yanımda benim.